Babam ve ben senin peygamberliğini kabul ediyoruz. Buraya gelmeye utandı, beni gönderdi.
Beni çok mutlu etti. Utanıyorum ama yine de söyleyeceğim. Çünkü çok önemli. Sence ben Sare'ye koca olmaya layık mıyım? Hayatımın kalan kısmında benimle olmasını istiyorum. Ona layık mıyım?
Evet, layıksın.
Bu putlar ülkesini terk edip Allah'ıma doğru gideceğim. Çünkü o en güçlü ve en akıllı yol gösterici.
İbrahim önce Kenan ülkesine, daha sonra da Mısır'a gitti. Mısır firavunu Sare'nin emrine Hacer adında bir hizmetçi verdi. İbrahim Hebron'a gelip hayatlarına devam etmek için bir ev ve bir çiftlik kurmaya karar verdiğinde Hacer yine Sare'nin yanındaydı. Hizmetçiliğini yapıyordu.
Selam Sare.
İbrahim, sence burada eksik olan ne?
Hiçbir şey.
Sesini duymuyor musun?
Ne sesi?
Bir bebek ağlıyor.
Yapma. Bir bebek mi ağlıyor? Bebeğe gerek yok. Ben seni bir bebek sesi olmadan da seviyorum Sare.
Peygamberlerin nesli uluslara mal olur. Benim çocuğum olmayacak. Hiç olmayacak. İbrahim'in nesli benden olmayacak. Sana hizmetçim Hacer'i veriyorum. İbrahim'in soyunun devamı her şeyden daha önemli. Neslinin devam edebilmesi için çocuk sahibi olmak bir peygamberin en tabii hakkıdır. İkimizin arasında büyük bir sevgi var. Seni çok seviyorum İbrahim.
Benden bunu isteme.
İstiyorum.
Cebrail büyük ulusların benim neslimden olacağı müjdesini getirdiğinde şaşırmıştım. Ama bunu şimdi anladım. Bu Allah'ın bir vaadiydi.
Gidip Hacer'le konuşacağım.
Hadi anlat.
Dün gece bir rüya gördüm. Bir grup şehvet düşkünü adam acz içinde günah işliyordu. Karanlık topraklarda karanlık adamlar.
Çok basit. Yüce Rabbim sana kutsal bir görev vermiş. Seni Sodom'daki o günahkar insanların yanına gidip bu davranışlarına son vermelerini sağlamakla görevlendiriyor. Bu bir vahiy Lut.
Sodom.
Ben Lut, günahkar insanları doğru yola getirmek için görevlendirildim.
Yolun açık olsun.
Ve böylece Lut da daha önce peygamberlik mertebesine erişen amcası gibi peygamberliğe erişti.
Hacer'le konuştum.
Ne oldu?
İçeri gir.